Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Telegram'daki yoğun ilgi ve istek üzerine Dog House'a geldik. Allah'ım sen içim... Aha dur dur tamamdır. Tam o arkadaşa sallayacaktım ki 3. 4. free spin'den free spin'e girmemiz işleri değiştirdi şimdi. Dur bakayım dur. Birazdan sallayacağım ama hala devam edeceğim. 2, 4, 7 buradan var. 3, 6 da böyle var. 10, 13 spin güzel. Bir saniye kadar zaten kendi kendine saydı otomatik olarak. Hadi bakayım ne olacak şimdi. Haydi bakayım hele bir vermesin. Telegram benden çektiniz oğlum. Bir vermezse benden çekeceğiniz var Telegram. Haydi Johnny. Wild vermedin ama hiç. Bunları nasıl yapacağız? Wild vermeyi unuttun mu acaba sen? 3x çok şükür zahmet oldu sana da be kanka. Vallahi var ya nasıl zahmet ettin. Gerçekten ayıp ya. Ya bizim yaptığımız ayıp. Seni beklemek bile suçtu gerçekten. Anam. Neyse. İlk 10 free spin'de free spin'e girdiğimiz zaman, ilk 10 spin'de free spin'e girdiğimiz zaman böyle şeyler olması çok normal. Beklediğimiz şeyler zaten bunlar, hiç sıkıntı değil. Ama video daha yeni başlıyor. Şöyle de bir güzellik var. Başlar başlamaz kasamızın üzerine çıkmak her zaman hoşuma gider. Bunu da biliyorsunuz. Neyse, Telegram'daki yoğun ilgi ve istek üzerine abi Dog House'a geldik. Bazı arkadaşlar diyormuş ki Dog House felaket açık pazar para kazandırıyormuş da bilmem neymiş de miş mış mış da muş muş muş. Denemeye geldim oğlum. Eğer bu oyundan para kazanamayayım yemin ediyorum var ya, yaktım hepinizi, attım Telegram'dan. Rosebot, aha güzel. Güzel, tamam. Rosebot'a hepinizi banlattıracağım tek tek. Neyse, şaka bir yana hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı lütfen unutmayın. Sizlere tavsiye ettiğim siteler yorum kısmında sabit. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sorun yaşamayacağınızı bilerek. Herhangi bir sorun yaşadınız diyelim ki yaşamazsınız da. Hadi tut ki yaşadınız. Telegram'a geliyorsunuz, bana ulaşıyorsunuz. Hemen iki telefonla sorunlarınızı çözüyoruz. İçeride tanıdıklarımız var, adamlarımız var içeride, tamam mı? <laughs> Benim amcaoğlumun numarasını verin bana. Ne diyordu o çocuk <laughs> maske takmayıp da teşkilatın numarasını verin bana. İçeride teşkilattan tanıdıklarımız var. Numarayı alıyoruz abi. Her türlü soruna çözüm buluyoruz. Merak etmeyin.
Neyse. Telegram'a geliyorsunuz. Oradan işte söylediklerimi konuşuyoruz. O sohbet muhabbet. Onun dışında oynamamı istediğiniz oyunlara olursa eğer, bakın lütfen ama lütfen yorum yazmaya, yoruma belirtmeye çekinmeyin, gocunmayın. Burada şey yapacak hiçbir şey yok. Ücretli herhangi bir şey yok. Yorumlar ücretsiz, kanala abonelik ücretsiz, beğenmek ücretsiz. Lütfen bunları boş geçmeyelim arkadaşlar. Rica ediyorum sizlerden, şimdiden teşekkür ediyorum. Bakalım bakalım neler olacak. 6000 liralık bakiyemiz kaldı. 50 spinimiz daha var. Şu anlık işler hiç iç açıcı değil. Oğlum bu böyle biterse gerçekten sıçarız ha. Ayıptır lan. Oğlum ne oluyor? Bir free spin'e girelim en azından canım lütfen. Bir free spin'e daha, ilk free spin'den hiçbir şey anlamadık ya. Allah Allah. Vallahi yazık. Anam başımıza bunlar da mı gelecekti? Abav. Telegram'dakiler geçmiş olsun. Ha, ha, kalbim ananı avradını. Yemin ediyorum var ya. <coughs> Oh. Oh 222. Hadi ulan bu şansımızdan bir şey olsun, böyle bir şeyler. Ne derler ona? Totem motem bir şey. 3 daha, 2 daha. Çok güzel. 15 free spin mi var burada? Kaç var? Hadi koçum. Haydi kuçu kuçu. 15.000 lira lazım bak. Çok değil. 5.000 lira koyup çıkıyorum. Ama at işte o wild'ları ilk spinden ki. Bu olabilir. Biraz heyecanlanalım ya.
250 daha olur. Buradan bir 3000 4000 alabiliriz. Ah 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 ah. Burası güzel. Şuraya da alabilir miyiz biraz lütfen? Beyler. Beyler. Burası karışabilir. Hazırlıklı olun. Şuraya bir tane geldi takdirde. Şuraya bir tane geldi takdirde çok güzel olur her şey. Ama artık zamanı geldi, aşağı gitti it. Aşağı gitti köpek. Allah seni ne yapmasın oğlum. Lan diktin kuleyi, buraya da birleşmiyorlar. 2480. Bu nasıl açık oyun lan böyle? Böyle mi oluyordu açık oyunlar? Yemin ediyorum Telegram tarafından kazıklandım, dolandırıldım beyler. Şikayet edeceğim. Abi bu nedir ya? Vay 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 vay, hele hele hele. Bu sefer yemez değil mi? Ya hak! Yemedi. Bu sefer her zaman olmuyor işte. Papaz her gün pilav yemiyor. Neyse arkadaşlar, denemiş olduk. Şaka bir yana olmadı. Şansımıza küseceğiz. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok ama çok dikkat ediyorsunuz. Hoşçakalın. Bol şanslar. Bay bay.